Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bakın ne deniyoruz. Kurutulmuş dondurma deniyoruz. Keçi astronotunkini aldım ben. Kakaolu bu arkadaşlar. Hemen deneyelim, ben çok merak ediyorum. Şuradan hemen makas alalım. Bekle, açalım. Yok, açamadım. Burada yeri var. Sanırım. Evet, burada yeri var. Açılınca fark ettim. Bu arada çok güzel kokuyor. Yıldız şeklinde deneyelim. Tadı çok güzel. Ben bayıldım gerçekten arkadaşlar. Böyle kıtır kıtır bir dokusu var. Bakın böyle çok tatlı. Bence mükemmel. Ben bayıldım. Sizi çok seviyorum. Bay bay.